Evet, sizlere soru sormanız için 24 saat verdim ve siz de sorularınızı sordunuz. Bu video aslında 10.000 aboneye özel olacaktı ama neredeyse 11.000 olacağız. Hepinize teşekkür ederim. Ha bir de ben soruları SS almadan önce topluluğu silmişim, yani metin şeklinde devam edeceğiz. Hani ben soruları yazacağım ekran. Tam eşeğim ya. Kaç santim? 15 veya 16 olması lazım. Demon Slayer izliyor musun? Hayır, 2 senedir dizi ya da film izlemiyorum. En sevdiğin yemek? Benim hayatımda en sevdiğim diye bir kavram bazı yerlerde yok. Mesela bu soruda hani en sevdiği yemeği insanlar nasıl seçiyor anlamıyorum. Açsam tüm yemekleri yerim. En sevdiğin tatlı? Yemekle aynı. Spesifik olarak en sevdiğim bir tatlı yok. Zenci Ensar ismi aklına nasıl geldi? Zenci Göt akımı yükselişteyken ben de shitpostumsu bir nick olsun diye Zenci Ensar koydum öyle. Yaşın kaç? 18. Vlog gelir mi? Asosyal olduğumu ve arkadaş çevremle yılda bir görüştüğümü sayarsam çok zor. Ne zaman canlı yayın açacaksın? Müsait olunca. Neden artık yorumlara cevap vermiyorsun? Cevap vermeyi bırak, kalp bile atmıyorsun. Biri buna cevap yazmıştı. SS almadım ama metni buraya yapıştırmış. Ben de eski takipçilerinden birisiyim. Kanalı düşük aboneye sahip iken yoruma kalp attığı için saçma yorumlarda bulunan insanlar vardı. Her eylemi sorgulamak yanlış diye düşünüyorum. Kanal onun yorumlara kalp atmaması değişmiş olduğu anlamına gelmiyor. Mesela tam olarak derdimi anlatmış. Kanalı açarken video çekmeye başladığında 10K olacağını düşünüyor muydun? Aşırı istikrarsız olduğum için hayır, imkansız değildi. Bence 100K imkansız. Burcun ne? Daşşak desem komik olurdu ama Başak. YouTube'a nasıl başladın? Ya öyle bir hikayesi yok. Bu kanal için özelinde söylüyorum. 2 yıl önce arkadaşlarla oyun oynarken öyle video çekip yüklüyordum yani, hiç bir hikayesi yok. Ama bu kanalın ilk hikayesini bilen tarihçi agalar yazabilir. Favori zencin? En best zenci göt ama onların da akımı kaçtı. Kaçıncı sınıfsın? Üniversite 1. Eğer bir gün yüksek yerlerde olursan daha değişik içerikler yapmayı düşünüyor musun? Bence kanal yeterince değişik içeriklerle dolu değil mi? Abi kadın mısın? Fanboyum kardeşim. Neden profil fotoğrafında Toji var? Bir hikayesi var mı? PP'ye öylesine Toji koydum, öyle kaldı. Ben de değiştirmedim. Yoksa hiç izlemedim yani Jujutsu Kaisen. Evrenin sana vermeyi unuttuğu özellik sence neydi? Umut. Aşırı umutsuzum. Abi sana zencilerle selam yollasam kızar mısın? Onlara ödeyeceğim parayla et döner yiyebilirsin. Seni benden başka silken oldu mu? Beni kimse sikmedi kardeş. Clash Royale evrimler oyunu bozdu mu? Soktumun oyununu salalı çok oldu. Arada iki el atıp çıkıyorum. Tek çocuk musun? Bir tane kardeşim var. Abi sadece merakımdan soruyorum ama herhangi bir mental, fiziksel hastalığın veya sağlık sorunun var mı? Mental olarak iyiyim. Fiziksel olarak da göğsümde ufak bir tepecik gibi bir şey var. Tıpta adı ne bilmiyorum ama hiç rahatsız etmiyor. Genetik herhalde. Baldibek hakkında ne düşünüyorsun? Klasik YouTuber ama neden bu kadar üstüne durulduğunu anlamıyorum. Ben de seviyorum, yanlış anlamayın ama Baldibek dışı biraz kitlesi kanser. Yıl 2025 ve hala sosisli şakası yapıyorlar. Bakın komik değil artık. Vallahi değil, billahi değil. Azerbaycan hakkında ne düşünüyorsun? Bizle aynı kaderi yaşayan bir ülke. Daha konuşurdum ama malum. Uzun videoları yapacağım mı? Üşenmezsem. Abi ayak numaran kaç? 42. Hiç göt yedin mi? Eğer çikolata olan şu götlerini diyorsan onu yedim ama hiç kendi götümden yemedim. Nasılsın? Boşlukta gibiyim.
Zaman aşırı hızlı geçiyor. Gay misin? Değilim. Okuyor mu? Eğer soru kitapsa hayır. Okulsa üniversite okuyorum. En sevdiğin anime kızı karakteri? İnan hiç fark etmez. Abi evlenince karınla video çeker misin? Evlilik düşünmüyorum ama hadi zorlama bir şekilde evlendim. Ben niye karımla video çekeyim? Lise hayatın nasıldı? Güzel, eğlenceli, bolca anı biriktirdim bir seneydi. Kanalda birkaç bölüm olsa Stardew Valley çeker misin? Hayır, çünkü Stardew Valley benlik bir oyun değil. Aşırı chill ve yavaş oynanıyor. Yani oynanır ama videosu çekilmez. Abi nerelisin? 57 plaka kardeş, canlara selam olsun. İskender seviyor mu? Evet. Abi anime kızları gerçek mi? Oğlum cosplayler var işte, gerçek lan. En nefret ettiğin YouTuber? Nefret değil de sevmediğim birini söyleyeyim. Kaiser. Adam en sonunda Mr. Beast'te kafayı bozacak amına koyayım. Biri şu adamı durdursun. Abi Baldibek, Kal veya Başo'yla özel bir kontağın var mı? Hayır, Baldibek beni tanımaz bile. Başo da sadece videomu izledi. Kal'la da Twitter'dan takipleşiyoruz ama hiçbiriyle özel kontağım yok. Sana olduğunu ne düşündürdü acaba? Kanalındaki içerikler Baldibek, Allah'ım ya, kanalındaki içerikler Baldibek'e benziyor. Fakat indie oyunlar çekmiyorsun. Indie oyun veya belli bir seriye başlayacak mısın? Bu konuya noktayı koyuyorum. Baldibek'le hiçbir alakam yok. Allah aşkına ikimizin kanalındaki son yüklenenleri bir karşılaştırsanıza. Her shitpost stili edit yapana Baldibek diyecek miyiz? Vay halimize abi. Bir aralar müzik yapmakla alakalı videolar çekiyordun. Tekrar buna benzer şeyleri paylaşmayı düşünüyor musun? Yok. Hayat nasıl gidiyor? Yok. Hiç kişilik testi yaptın mı? Yok. Abi zenci misin? Yok. Daha fazla dayı troll gelecek mi? Bakarız. Videolar niye kısa?
Bak diyorsun ya niye kısa diye, bu yüzden. Bak, bak görüyor musun bak. Bak, bak.
Evine anime kızı gelse ne yapardın? Sarılıp uyurdun. Telefonun markası ne? Samsung Galaxy S23 F Note, reklam değil. Arkadaş soru sordu. Facecam her zaman olacak mı? Ara sıra. En sevdiğin çizgi film? En sevdiğim bir çizgi film yok. Sevgilin var mı? Yok. Boyun kaç? 1.85'ten uzunum ama hala netleştiremedim. Spor yapıyor mu? 2,5 aydır offline'dım. Şimdi tekrar başladım. Abi Toji fanı mısın? Hiçbir şeyin fanı değilim. Bence siz de hiçbir şeyin fanı olmayın. Bakir Kertenkele hakkında ne düşünüyorsun? Klasik YouTuber. Çalabildiğin müzik aleti var mı? Keşke elektro gitar çalabilsem. Akademik yönden kendini tatmin olmuş hissediyor musun? İstediğim bölümü kazandım, o bana yeter. Bir kızda ne ararsın? Kafamız uyuşsun yeterlidir ya. Ne tarz dinlersin? Kafam neye eserse. LOL main'in ne? Oynamıyorum kardeşim LOL mol. Bana LOL deme. En uzun ilişki bir hafta. Neyse, siz sordunuz ben cevapladım. Hadi benden bu kadar.